Arkadaşlar merhaba. Bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Travazol krem nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Travazol ağır iltihabi veya egzamalarla birlikte seyreden, örneğin ellerde, parmak araları, kasık ve genital bölgelerde derinin yüzeysel mantar enfeksiyonlarının başlangıç veya ara tedavisi için kullanılır. Travazolün ambalaj büyüklüğü 15 gramdır ve 1 gram travazol 10 mg izakonazol nitrat ve 1 mg diflukortolon valerat etken maddeleri içerir. Travazolün iki aktif maddesi olan izakonazol nitrat derinin fungal hastalıklarını tedavi eder ve diflukortolon valerat derinin enflamasyonunu baskılar ve kaşıntı, yanma ve ağrı gibi şikayetleri yatıştırır. Travazolü kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise etkin maddelere karşı bir hassasiyetiniz varsa, tedavi alanında verem veya frengi enfeksiyonu ile ilgili deri lezyonlarınız varsa, viral enfeksiyonunuz varsa, yüzde kronik cilt inflamasyonu varsa dikkatli kullanınız. Travazolü şu durumlarda dikkatli kullanınız. Cildinizde aynı zamanda bakteriyel bir enfeksiyon varsa, travazolü yüzünüze uygularken gözlerinizle temas etmesine izin vermeyin. Travazolü sargı beziyle kapalı olarak fazla miktarda uzun süreli olarak uygularsanız veya gözlerin etrafına uygularsanız bir göz hastalığı olan glokom oluşma riski vardır. Travazol ile tedavinin başarılı olabilmesi için düzenli hijyen önemli esastır. Travazol kremin olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi travazolü de kullanan herkeste görülmeyen yan etkiler neden olabilir. Yaygın yan etkileri uygulama bölgesinde ciltte tahriş veya yanma hissi, yaygın olmayan yan etkileri uygulama bölgesinde ciltte tahriş veya yanma hissi, bilinmeyen yan etkileri ise uygulama bölgesinde kaşıntı veya kabarcıklar, lokal yan etkileri ise deride incelme, kıl köklerinin iltihaplanması, vücut kıllanmasında artış, kılcal damarların genişlemesi, ağız çevresindeki deride iltihaplanma, deride renk değişikliğidir. Travazol nasıl kullanılır? Travazolü her zaman doktorunuzun veya eczacınızın anlattığı gibi kullanmalısınız. Eğer emin değilseniz doktorunuza ve eczacınıza tekrar danışınız. Travazolün cildin hastalıklı bölgesinde günde 2 defa uygulanır. Ciltte iyileşme görüldüğünde travazol kullanmayı bırakın. Genel olarak tedavi süresi 2 haftayı aşmamalıdır. Travazol ile tedavinin başarılı olabilmesi için düzenli hijyen önemli esastır. Uygulama yolu ve metodu ise hastalıklı deri bölgesine haricen sürerek uygulayınız. Çocuklarda kullanılır. Travazol 2 yaşın veya daha büyük çocuklarda ve adolesanlara uygulandığında doz ayarlanmasına gerek yoktur. Travazolün 2 yaşından küçük çocuklar ve da güvenliği ile ilgili sadece kısıtlı veri mevcuttur. Yaşlılarda kullanım uyarısı bulunmamaktadır. Bu tür videoları izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.